Herkese merhabalar. Sabah kahvaltılarına yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli, ister tatlı, ister tuzlu yiyecekler ile tüketebileceğiniz pankek tarifi. Yapımı için yoğurma kabına 2 adet yumurta, üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave edip mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Özellikle kahvaltılarda çocuklar için sürekli yaptığım bir tariftir. Üzerine 2 su bardağı süt ilave edip tekrardan çırpma işlemine devam ediyorum. 1 çay kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unu eleyerek ilave ediyorum. Daha pürüzsüz bir kıvam alabilmesi için mutlaka unu eleyerek ilave edin. Tekrardan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Genelde çocuklar sabah kahvaltılarında özellikle sürme çikolata ile bu tarife bayılıyorlar. Bir spatula yardımıyla kenarlarını sıyırıp tekrardan karıştırma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz üzere kıvamı da bu şekilde oldukça katı. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Pankekleri pişirmek için bir krep tavası kullanıyorum. Pankek hamurunun içerisine sıvı yağ ilave etmediğim için tavaya bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve sıvı yağı bir fırça yardımıyla yayıyorum. İyice ısınmış olan tavaya bir kepçe yardımıyla pankek hamurunu döküyorum. Gördüğünüz üzere üzeri tamamen göz göz olunca çeviriyorum. Alt kısmının da iyice piştiğine emin olduktan sonra tavadan alıyorum. Daha sonra diğer pankekleri de aynı şekilde pişirme işlemine devam ediyorum. Bakın bu kısımda daha net bir şekilde görüyorsunuz nasıl göz göz olduğunu. Hemen çeviriyorum. Bu şekilde daha sonra altının da iyice piştiğine emin olduktan sonra ocaktan alıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.